Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Part 4'teyiz. Tuna ölme.
Kaç kaç kaç.
Geleyim mi?
Sıkıyor bana çok fena. Üstte var kanka, üstteymiş hepsi.
Gördüm onu, gördüm.
Üstte ana sandık var.
Biz oraya gitmemiz gerek. Kanka tamam, orayı unut. Şimdi orayı unutalım. Kafandan sil orayı. Abi ya.
Bizim gittiğimiz yerler.
Başka yerler falan da var. Ama oraya gitmemiz gerek herhalde.
Gerekiyor kanka. Bende 3 tane ok var sadece. Bir de yay.
Şu en yukarıya çıkalım yeter. Sende yay var mı?
3 tane ok var ama.
Ha. Bende de olsa iyi olacak ya. Sen vur oradan.
Öldürdüm bir tanesi. Ok çıktı. Ok çıktı. Almamız lazım. Ok çıktı kanka. Ama kırılacak gibi. Alamıyorum.
Bir tane ver bana.
Niye?
Kanka ben ne kullanacağım? İki tane var değil mi sende?
Kanka bana girdi oyun.
Nasıl? Neredesin sen? Tamam, dondu şu anda. Kanka neredesin? Yanıma gel. Oğlum niye oyundan çıktın?
Bağlantısı kesildi diyor.
Senin internet gitti. Tamam gir hemen. Hemen gel, hemen gel, hemen gel. Bekliyorum bak ben burada. Yani o sırada şuraya aşağı ineyim.
Ama kanka ben o yoldan gitmem gerek. Yataktan geleceğim ya.
Kanka tamam. Ben yeni bir yer buldum. Tamam.
Neredesin?
Tamam, o üste inmeyeceğiz. Okey. Yok lan, öyle değilmiş.
Ne diyorsun sen?
Ya bir dur. Tövbe ya.
Kanka harbi zümrüt bloğu çıktı mı?
Bak bak.
Kanka ben aynı yerden başladım.
Neresi?
Bak burası.
Burası neresi?
Gel buraya.
Şey mi? Merdiven. Hani merdivenden iniyorduk.
Evet, merdivenli yer.
İlk geldiğimiz.
Evet, geldim şimdi, geliyorum. Tamam.
Gel.
Buradayım. Kanka benim demir şeyim nerede ya? Al şunları.
Kanka tamam, onlar bizi unuttu. Biz bunları alalım o zaman.
Alalım. Gel.
Ben su döktüm.
Allah.
Kanka kaç.
Kaç.
Abi ne oluyor amına koyayım ya? Tuna gel.
Çık çık.
Bekle ben bir su alayım şuradan.
Kanka tamam mı? Hadi çıkalım.
Bir üste daha çıkacağız.
Hop. Skeleton var, skeleton.
Bir üste daha gel.
Nasıl? Geldiler, beni takip ediyorlar Tuğra ya.
Kaç kaç.
Kaçtım. Sana bakıyorlar.
Gördüm.
Söyleyeyim.
Kanka sen kaç oradan. Burada şey var, anahtarlı bir tane kasa var ya, orası var.
Okum var mı? Kanka bittim, ben gelemem oraya. Sen geleceksin.
Ne oldu ki? Sen ne oldu sana?
Kanka bana bir şey olmadı. Yok bak.
Kanka ben nasıl geleyim sana?
Oo kanka bir sürü yaratık var.
Gördüm onu ya.
Kanka bak hemen aşağı gidip gel. Atla oradan buraya doğru.
Yok yok.
Atla buraya.
Şurada şey var. Kilitli kasa var ya.
Tamam atla kanka.
Onu açacağım. Kilitli kasa. Kilitli kasayı açacağım. Sen git.
Canımız daha önemli.
O kilitli kasayı almam gerek ama. Geleyim mi?
Ölme ölme.
Ya vurdu orospu çocuğu. Piç bu ya. <coughs> Canım da olsun direkt atlayacağım.
Ben senin yanına gelebilir miyim acaba?
Geldim ben. Ne dedim sana? Geliyorum.
Gel.
Geldim.
Kanka buralar gittik buralar.
Üste çık, üste çık. Kanka gel. Bak üste çıkacağız. Ne yapacağız söyleyeyim mi? Buradan dümdüz yürüdük mü şuradan çıkabilir.
Gel.
Kasa buradan geliyor. Bak. Şimdi. Bir hesaplama yapacağız, tamam mı? O kilitli kasayı nereden bulabiliriz diye. Şimdi gel yanıma. Ama önce biraz şey yapalım mı? Biraz kazalım. Of tamam, aşağısı burası. İnelim. Gel Tuna.
Merdivenim var benim.
Şurada bir tane var mı? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Var bir tane.
Kır.
Oo bu pembe ya.
Kır.
Kıramıyorum ki. Ondan yok bende. Mavi var. Ha, o da yokmuş.
Kanka ben kırmaya çalışıyorum yapıyorum ama kırılmaz. Kanka ben bunu kıracağım.
Tamam.
Bayağı bir bekleyeceğiz ama. Desibel.
Kanka yeni bir yer buldum. Yok lan.
Sen beni koru, sen beni koru. Sen beni koru kanka. Tamam mı?
Arkanda bir şey yok.
Tam koru beni. Elim buna yapıştı. Ben elimi bundan çekmem.
Biz buraya sonra geliriz bence. İlkerleri falan gönderelim.
Tamam bu kırayım ben bu kasayı. Bayağı zor.
En azından bayağı bir şeyimiz oldu.
Bayağı zor kırılıyor bu.
Evet ya.
Hala kırmaya çalışıyorum. Bir de demirle kırıyorum ve demir.
Oha.
Az kaldı.
Real or fake.
Elim kaydı. En baştan var.
Yok kırma ya onu. O kırılmıyor.
Kırılıyor kanka, bayağı bir geldim ben.
Tamam kırılınca da bir şey vermiyor.
Veriyor ya, içinde zümrüt falan var.
Onlar vermiyor. O kilitli açılıyor.
İyi tamam. Neredesin?
Yani seni vurmuşlardı ya oradayım. Üf, üste çıksak mı ya buradan?
Kanka ben gelemiyorum oraya. Nasıl geleceğim?
Atlayacaksın ya.
Bak izle adını izle. Uy. Canım az, canım az. Üste mi çıkıyoruz? Gidelim mi?
Gitmeyeceğiz mi?
Gidelim mi?
Bilmem.
Kanka biraz daha bir bakak bence.
Ne bakacağız oğlum? Başka bir yer yok ki. O adamlar oraya sahiplenmiş. Yani ne yaparız? Tuna gel. Koşmamız gerekiyor.
Koşalım. Nasıl koşuyoruz oğlum?
Bilin.
Samet yüzünden.
Götümüz bacaklarımıza değene kadar.
Buradalar. Hoppa. Bir oklarını harcasınlar. Atmıyorlar ki.
Bitmiyor ki.
Bak bak. Baksana. Bunların okları bitmiyor mu ya? Sana gelmesin.
Gelmez. Tuna kalkanı bas böyle gel. Tuna gel. Kalkanı bas böyle böyle yürü. Real or fake.
Buradan şimdi bir basacağız sen buraya. Hazır mısın?
Nereye? Koşacağız mı?
Evet. Koş. Yukarıya çık yukarıya. Anladım.
Tuna gel yanıma. Tuna yukarıda hani şey var ya. Sen öleceksin ha orada. Yanıma gel yanıma.
Nasıl geleceksin ya? Sen neredesin?
Alttayım.
En alt mı?
Evet gel gel koş. Gel gel. Kanka bak buraya geleceğiz.
Şuradan kaçalım işte.
Nereye? Nereye kaçacağız? Ha adamlar orada bekliyor. Ha orada ilerisi mi var? Kanka kapat. Kapatalım arkamızı. Kanka bir dur.
Kilitli kasa var, elmas var içinde.
Kanka bir ne var ne yok bakalım bir. Gel gel. Yanıma gel.
Dur, sakin ol, sakin.
Kanka burada daha büyüğü var onun.
Bakayım.
Gel gel. Ama oraya ileriye gitmek. Sadece şu çömlekleri kır. Heh.
Oo, skeleton var, skeleton.
Nerede?
Spawner var.
Tamam işte spawnların yanına gitmezsen o doğmuyor.
Ölme. Koş koş koş.
Koş amına koyayım koş.
Kanka kilitli kasayı ben kıracağım.
Kanka bu şeyleri al. Bunları al, bunları al.
Neleri?
Kanka adam geliyor, ne yapıyorsun? Öldürelim onu. Kendi okuyla vurdum.
Kanka ben kıracağım bunu. Sen beni koru. Kıracağım.
Ben de şey bunları alıyorum. Bunlar bizim işimize yarar bayağı.
İçinde elmas var çünkü.
Valla sen bilirsin. Sen ne yine de.
Olsun sen yerine koru.
Onunu sikeyim. Kanka çok büyük bir yer buldum. Gel bir.
Kanka şu an
Ama bayağı. Kanka kötü. Kanka böyle bomba atan var ya. O var. Sakın gitme oraya çok böyle. Tamam bak. Geliyor.
Oha.
Tuna kaç. Tuna gel. Tuna gel. Bekle dur. Geliyor vallahi ya. Uf, İçinden bir şey çıktı mı? Tamam gürüz yapabiliriz. Gürüz için bir tane daha şey lazım ama öyle yapabiliriz. Gel Tuna, Tuna gel. Şu yukarıya çıkalım. Oğlum ne yapıyorsun?
Şimdi. Oo.
Kır kır.
Kilitli bir yer.
Aha.
Ne var bunun içinde? Patates.
Al.
Oo, yatak var. Ne alaka?
Al olsun al. Beleş beleş.
Beleş hocam.
Tamam
Beleş yatağa çökmeliyiz değil mi?
Hı? Gel. Bitti, orada da bir şey yok. Oo.
Oraya gidiyoruz mu? Tuna gel bari şuraya doğru gidelim de. Gel.
Benim yemeğim azalıyor ya.
Benim de.
Bir tane.
Kalkanın yanında değil mi?
Koş koş koş.
Ya. Ne yapıyorsun Tuna?
Bak merdivenden.
Şunları kır.
Neyi?
Gel gel gel. İçinde ne var bunun? Bisiklet.
Gel. Aşağı mı iniyorsun?
Aşağıya insen ben bakayım. Bir şey var mı orada, sandık falan? Al onları. Ona göre. Tamam mı? Var mı?
Bakayım. Gel gel. Var mı sandık? İki tane ok var, alayım.
Tamam sen al. Hepsini al. Ne varsa yani. Gerekli.
Neyse boş ver. Geliyorum.
Piç orada.
Hangi?
Kan geldi.
Ölme. Orada mı?
Burada hala piç. Geliyor mu? Tuna bak orada bekliyor. Vur bir tane.
Yardım et. Şu an bana odaklı.
Öldürdüm.
Bunları kırıyorum.
Kanka kırıyorum. Kır kır kır. Ben öldürüyorum, sen kır.
Ananı.
Kaç kaç.
Kanka sıkıştım.
Bir canım var. Kalkan kalkan. Kalkan yapsan. Of. Öldüm ben.
Abi ya. Oy oy. Dünyayı izleyelim. Arkadaşlar bir hardcore serisi de yeniden sinirlenerek bitti. Evimiz en son böyle. Of abi ya. Bak burada tarımlar daha büyüyor.
Biz öldük. Keşke gitmeseydik oraya.
Oy. Abi hardcore'da bu su kötü.
Bir kere ölünce bir daha doğmuyorsun. Eyvallah. Bütün her şeyimiz gitsin ya.
Artık yapacak bir şey yok. Evde çok güzeldi. Kapı falan da kapatamam. Şöyle son kez manzaraya bakalım. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Hardcore serisi Part 4'te bitti. Görüşürüz. Bay bay.